Selamünaleyküm, Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Burası neresi? Tahmin edin. Güzelyurt Akyamaç mahallemizin eteklerinde olan eskinin beziranesi arkadaşlar. Hadi bir gezelim bakalım. Bulunduğum alan tam eteklerinde Akyamaç mahallesinin şu an dere boyu geldiğiniz zaman mezarlık var tam yukarıda. Mezarlığın yanından buraya geliş yapabilirsiniz. Bir tane de ceviz ağacı büyümüş. Burada kapı girişinde tabi göçükler yaşamış. Normalde kapalıymış buralar. Değirmen taşı deriz işte bunlar. Taş eskimiş bakın. Bu normalde sızgıt otu derler. Beziranenin bu dönen noktası bayağı yıpranmış bakın. Ovalleşmiş şurası. Haliyle defineciler boş durur mu? Buralarda kazmışlar. Ya mübarek ne? <laughs> Sana altın olsa bırakırlar mı buraya? Şimdi büyük bir salona giriyoruz. Şu an büyük bir salonun içerisinde kırılmış. Yani bu taşlar, değirmen taşları ikiye hilal şekline almış. Çalışma kültürü şurada arkadaşlar. Hayvanlar da otladıkları yerler var. Tahminim ya burada da fırın vardı. Şurada da define bayağı bir kazmışlar ama artık esrarengizliğini koruyor. Böyle bir mağara. Mağaranın içerisinde ocak yeri tahminim orasıymış bakın. Burada sadece taşlardan eser kalmış. O Güzelyurt'taki Bezirane'deki tahta hiç yok burada. İleriye doğru da gitmiyor. Sadece şurada kilitli sistemler var. Kilitli sistemlerin aydınlatmamızı açalım da uzağa gidip gitmediğine bakın. Haliyle dedim ya, burada bir cihaz var. Onunla ötüyor herhalde tahminim. Öten yerde kazıyorlar bunu defineciler. Tahrip ediyorlar. Tarihimiz heder oluyor. Bakın ne istediniz bundan. Yani şu sağlam kalsa ne güzel işte. Görselliği var günümüze gelince. Şimdi burası bir fabrika. Eskinin fabrikasını geziyoruz. Buradan da kapı girişinden de giriş var buraya. Buradan da giriş var. Şimdi burası da burada yaşam sürecince kilise olarak kullandıkları yer varmış. Bakın burada papazın durduğu nokta.
Nasıl oturuyormuş bilmem buraya. Ya da yarım kalmış burada. Ya yapamamışlar. Tavan çünkü ya düşük. Oturulacak yer falan ayarlanmış ama artık buraya oturmak mümkün değil. Buralarda da bayağı oymuşlar defineciler. Şimdi buradan çıkıyorum. Buranın iki kapısı var. Yani ibadete önem veriyorlarmış. Her yerde mescit, yani bizim mescidimiz varsa bunların da şapelleri mevcutmuş. Burada farklı oluklar var işte hayvanları bağladıkları. Şöyle sizlere bir daha görsellik vereyim. Yolumuza koyulalım. Evet. Burayı da keşfetmiş olduk kendim ilk defa. <laughs> Başkaları defalarca gezdiydi ama bana bugün fırsat oldu. Sizler de geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla gezeceğiniz alanlar. Keşke işte o zamanlarda da videolar olsaydı da bunun sistemin çalıştığını görseydik ama işte eskilerden de kimseler kalmayınca böyle. Sopamı aldım yine. Çevresini gezelim bakalım. Çevresinde ne varmış? Bahçe duvarı gibi bir yer yapmışlar. Büyük büyük taşlardan. İleriye doğru giden bir yaşam alanı belirtisi görünmüyor ama şu ağaçların öbür tarafına geçince çıkar mı bilmiyorum. Hedefe ulaştık. Ta nereden geliyoruz? Üçüncü etap TOKİ'nin olduğu yerden bu tarafa doğru gezi yaptım. Akyamaç mahallemizin eteklerinde şu an Vezirhane'nin videosunu çektim. Çevresinde de şurada var mı bilmiyorum ama bakalım. Hiçbir yere kaçırmak istemiyorum ama görünmüyor arkadaşlar. Kaya var. Yaşam alanı yok görüntüde.
Şöyle biraz da bir tarafına bakalım. He, şurada bir yaşam alanı varmış. Giderken kontrol edelim bakın. Şu parmağımı tuttuğum yerde yeraltı şehri de olabilir. Çünkü küçücük görünen yerler susuzluktan armut çok, yaprakları bile canı gitmiş arkadaşlar. Rabbim rahmetini gönderse, bol bol yağsa çok güzel olur. Hedefe ulaştık zaten. Şimdi öbür tarafta da görsellik verecek bir alan şu an için görünmüyor ama şu tarafa doğru bakalım. Aklımızda kalmasın. Evet, yok. Orada da görünmüyor. Artık dönüyorum. Aslında bir 10 dakika daha yürüyüş yapmak istemedim. Çok sıcak. Başka bir zaman oradan köyün içerisinden de iniş yapabilirim artık. Hem köyü hem de o bölgeleri çekerim. Vakit olursa inşallah başka bir zaman. Şimdi şuradaki görünen yaşam alanına geri döndüm, gidiyorum. Evet. Burada da ileriye giden noktası yokmuş sadece. Şuradan var. Önünde çok kapanmış. Kürekle açılması lazım. Bakın. Ben görüyorum, siz göremiyorsunuz. Şuradaki gizemli alana geçiş ayrı zor. Yani tamamen kapanmış orada mağaraya giriş noktası. Bakalım bir. Bakın iyice. Biraz daha meramımız kalmasın. Tamamen kapanmış arkadaşlar. Buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldim. Sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.